Herkese selamlar dostlarım. Herkese selamlar dostlarım. Benim adım Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, ben daha yeni bo çıkardım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir iki dakika önce bo çıkardım. Şöyle göstereyim. E, ilk önce şu profilimizi bir düzenleyelim arkadaşlar. E, ne koysak? Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ne koyabilirim? Burada karakterlerimiz var arkadaşlar. İstediğiniz karakter bak. Edgar, Mortis, Frank, Poco, Rosa, ondan sonra Penny, Carl, El Primo, Braille, Bo, işte Shelly, Nita, Dynamike, Brock, Jesse, Bull, Colt. Ondan sonra böyle kupalarımız var. İşte bu sarı var arkadaşlar. Siz istediğinizi bana söyleyin. Ben bugün bunu koyacağım. Böyle kalsın. Ee, ne yapabiliriz şimdi? Adımızı değiştireceğim ya. Kırmızı koyacağım. Arkadaşlar ilk başta bir e, bo bo'ya güzel bir girelim. E, ben bir yirmi alayım. Bir dakika. Arkadaşlar yirmi aboneye gelince yüzümü açacağım. Göreceksiniz yüzümü. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel sıkmıyor mu? Yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar e, abone olmayı, like atmayı, yorumlara işte yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlar yazın. Yorum falan yazın. Free Fire var arkadaşlar bizde. Söyleyin arkadaşlar, oynayalım mı oynamayalım mı? Ona göre. Yoksa hiç oynamayacağız. Abi canımız bir dolsun. Şu Jesse'yi alalım. Oo arkadaşlar kazandık. Çok iyiydi. dokuz kupamızı alalım. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, kulübüm de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ah yanlış yerde. Heh. Böyle arkadaşlar. Böyle şeyim var. Bu şeyi de almayı unutmayın. Ee, kulüp etiketini. De arkadaşlık isteklerini şey yapayım arkadaşlar. Ee, burada mıydı? Yok bu değil. Bu da değil arkadaşlar. Hangisiydi acaba arkadaşlar? Bir dakika. Bir dakika. Kardeşim bir dakika. Arkadaşlarda mıydı? Yok.
Bu da değildi ya. Allah Allah. Ben onu sonra gösteririm arkadaşlar size. Ee, şöyle bir hangi savaşçıyı seçsem? Yo, ben yine böyle devam edeceğim. Ben böyle biraz iki on tur falan oynayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Kışkırtmalar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Şöyle alalım. Hadi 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 hadi. Bu El Primo gibi iskiv mi diyor lan yine? Arkadaşlar El Primo iskiv diyor. Bu dingil El Primo iskiv diyor. Böyle bir şey olamaz. Ah. Arkadaşlar YouTube adımı değiştirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ne koymamı istiyorsanız. Ben güzel böyle bir aile koymayı istiyorum arkadaşlar. Aile adı. Güzel böyle güzel bir şey olsun. Yusuf ailesi ya da Brawl Stars ailesi gibi. Onun gibi arkadaşlar. Ee, şöyle alalım ben seni Colt. Ee, arkadaşlar pardon. Şöyle. Şöyle Nita'yı da alalım. Alabilirsem elbet. Ee, şöyle ayıyı şuradan alalım. İşimizi bozmasın. Şöyle. Ee, hayır. Shelly ile ben kaldık lan. Yazıktır oğlum. Shelly niye veriyorsunuz bana ya? Arkadaşlar o, o Pes Hil mi öldürdü arkadaşlar? Ben öldürdüm değil mi? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Abi ben öldürdüm ya. İkinci tur oldu bu. Bakayım gelecek mi gelmeyecek. Şöyle bir arkadaş alalım yanımıza. İlk başta arkadaşlar bir şeyler yapalım. Ee, dükkanından Shelly'yi alalım. Pardon savaşçılarımızdan. Ondan sonra çağıralım. Hangi arkadaş, hangi şeyleri seçeceğimizi söyleyeyim. Hangi savaşçıyı seçeceğimizi söyleyeyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, şey size bu bu konuda da bir fikir şey vereceğim. Bilgi vereceğim. Onu yaparsanız daha şeyli olur. Sıkıntısız olursunuz. Ee, bir dakika.
Bir saniye. E ben buradan bir şey yazabilir miyim sohbetten? Maalesef. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi gitti ya. Oynaya basmadım. Abi! Abi hayır. Hayır ya. Arkadaşlar tamam, bir turda şeyle oynayalım, bir şey olmaz. B geldi. B. B B. Arkadaşlar bu arada Kürtçe'de B B B hala demek. Bil, bilirsiniz diye. Benim buradan bir tane arkadaşım var, Muhammedcan. Bir de arkadaşım Berkay diye birisi var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de onun hakkında bir şeyler diyeyim. Köpeğini sattı arkadaşlar. Ee, satmadı diyelim de yani şey anlamında. Verdi, eski yerine verdi. Baktı, çok güzel baktı arkadaşlar. Daha yavruydu, daha tombiktiler. Onu biraz kilo aldırdı arkadaşlar. Çok güzel baktı. Ee, yakında arkadaşlar biz de köpek videoları çekeceğiz. Ben de e, Temmuz'da Temmuz'da köpek videolarımız gelecektir arkadaşlar. Ee, böyle şeyleri unutmayın. Ee, işte Temmuz'da gelecek arkadaşlar. Daha ne söyleyebilirim ki ya. Abi sekiz bit niye böyle durmuş? Hayır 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 hayır. Hayır. Ölemem, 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 ölemem. Hayır, hayır, hayır. Patlama lan teacher. Uf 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 uf. Kaç tane attı lan? Arkadaşlar teacher burada saklanıyor. Bakın. Aa hayır. Hayır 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 hayır. Uf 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 uf. Gel buraya. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır teacher, hayır teacher, hayır. Hayır git. Hayır. Abi ya. Kanka öldür onu ya. Allah rızası için o da öldü zaten. Arkadaşlar. Şu konuda bilgi vereyim size bir dakika. Evet. Şöyle çıkış diyelim. Ee, diyelim Brawl Stars'ı sildiniz. Ya da hesabınızı çaldılar. Yani hesap çaldı demeyelim de hesabınızı işte kapattınız. Yeniden açtığınızda yeni başlangıç şeyi veriyor. Ama başa yeni e, elmas kapmacayı veriyor. Elmas kapmacadan sonra bir daha elmas e, ilk başladığınız zaman baştan anlatayım.
İşte elmas topluyorsunuz. Ondan sonra adamları öldürüyorsunuz. Ondan sonra size elmas kapmaca veriyor. Ondan sonra onu yeniyorsunuz. Sonra böyle işte böyle açılıyor. Şuraya üç alt altı üç tane alt altıya basıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar diyorsunuz. Google Play girişi diyor arkadaşlar. Oraya bastığınız zaman Brawl Stars'ı ister silin, ister at, işte istediğinizi yapın. Sonra girin yine basın arkadaşlar oraya. Google Play girişi deyin, direkt geri eski hesabınız size geri gelecek. Bu bilgi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, güzel bir şey videolarımız da gelecek. Ee, yirmi abone özel özel bir TikTok videosu, bir de başka videolarımız gelecek arkadaşlar. Ee, Brawl Stars şey introları falan gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, biz yine Bo'yu alalım. Bir arkadaş alalım arkadaşlar yanımıza. Ee, öyle dediğim gibi arkadaşlar. Orayı işte öyle yaparsanız eski hesabınız hiç gitmez arkadaşlar. Hep öyle kalır. Kalır. Hesap banlamayı da göstereceğim arkadaşlar size. Çok güzel banlarsınız hesabı. Ee, işte öyle dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar demiş. Ya bir git ya. Arkadaşlar e, siz benim sen de ya arkanı bir döner misin? Görmek istemiyorum yüzünü. Ee, arkadaşlar nasıl desem, kulübümdeki şey var ya arkadaşlar. Kulüp etiketini buraya yazıp benim kulübüme gelirseniz yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Abi ya da kardeşim, ben senin şeyine geleceğim. Ben benim adım işte böyleyken böyle. Öyle derseniz ben size hemen kabul ederim arkadaşlar. Alırım. Mesela işte konuşuruz arkadaşlar şeyden. Kaç tane kalmış benim teacher'a? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kalmış arkadaşlar. sekiz şeyden işte şeylerden sonra, kupa yolundan sonra bunu at. Tek girelim arkadaşlar. Şöyle girelim. Arkadaşlar dün dün geldi arkadaşlar bu sürüm. Siz de bilirsiniz, görmüşsünüzdür yani, öyle fazla söylememe gerek yok.
Hesap banlamayı ve hesap çalmayı göstereceğim arkadaşlar size. Oluyor ama arkadaşlar ben tabletten işte yaptığım için ben bende olmayacak. Ben bir telefon kendi telefonumdan alıyordum. Ama kendi telefonumda şeyim yok arkadaşlar. Nasıl desem. Hesap işte bu şeyim yok. YouTube kanalım yok. O yüzden fazla size gösteremeyeceğim. Hop patla. Hadi bakayım. Birazcık oynayalım arkadaşlar. Oo Poco. Çok kötü günündesin var ya bugün. Kardeşim beni yenemezsin. Sen bu sevdadan vazgeç. Sen gel buraya. Sen naneyi yemedin mi? Hadi bakayım. Artistlik taslıyorsunuz bize. Aha gördüm seni. Gel buraya. Sen gel buraya canım. Arkadaşlar bu internet sorununu da size göstereceğim. Onu da yapabilirsiniz. Böyle kasmadan direkt ben oynayabilirsiniz. Onu işte bakacağım arkadaşlar nasıl olduğuna. Bendik. Arkadaşlar Bo çok güzel. Bo'yu tercih ederim size. Arkadaşlar çok güzel bir oyuncu bu. Efsane güzel. Gördüğünüz gibi şimdi oynadık. Siz de benim videolarıma böyle çıkmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlık ya da kulüp isteği atın arkadaşlar. Ben sizi davet edip videoma çağıracağım. Benim bir tane de arkadaşım var arkadaşlar. Adı Arda. Ee, şey, onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. Onun YouTube kanalını açık, açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakıp onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bir daha girelim. Arkadaşlar kutu açılımını da yapmamızı istiyorsanız aşağıdan like atmayı dediğim gibi. Aa ben niye hep bunu diyorum ya. Canınız sağ olsun arkadaşlar atmazsanız. Bilmiyorum yani, canınız sağ olsun yani atmazsanız. Kanalımıza abone ol. Kanalımıza abone olmazsanız canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Şunu bir alalım. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Bir dakika kardeşim. Sen bana atarlanıyor musun abi orada? Hayırdır oğlum? Sen gel, sen zaten naneyi yedin. Gel lan yiyorsa. Dingil. Pardon arkadaşlar, siz böyle şeyler kullanmayın. Oo. Uhu. Öldün. Öldün. Ananı, ananı, ananı. Git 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 git. Abi çok kötüydü.
Burada şöyle sen de gel. Şöyle alalım sizi de. Ne var lan bunda? Shelly mi var? Yok. Der. Ne lan bul. Pardon arkadaşlar, bulmuş. Oy, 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 oy. Bana gelsin oğlum, takım arkadaşıma gidiyorsun sen. Sosi alt gir Jopi. Ne lan bu? Yan çizgiden adı unuttum. Slash, pardon arkadaşlar, slash. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Kışkırtma videolarına hele arkadaşlar. İşte böyle kışkırtma videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Burak Karakaş'ı kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da açıklama linkini vereceğim. Hop seni alalım. Hop gel bakayım sen buraya koçum. Koçum benim be. Aslan. Şöyle mayınımızı atalım. Hadi bakayım. Bum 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 bum. Arkadaşlar aldık. Dediğim gibi bu oyunu tercih ederim arkadaşlar. Kaç kupasınız arkadaşlar bu oyunda? Bana yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.